Tümer Metin, sizinle devam edelim. Siz de savunma bölümüne vurgu yapacaksınız herhalde. Az önce Ali Hocam'ın yaptı.
Aslında maçı biraz oradan okumak lazım belki.
Evet, 21 golle ligin en az gol yiyen takımıydı bu maça çıktığında. Hala aynı unvanını devam ettiriyor ama 2 gol gördü kalesinde.
Gene aynı.
23 gol oldu. Buyurun.
Ya bugün ünvanı bir kenara bırakın ama maçı kazanın derseniz Fatih Hoca'ya muhtemelen maçı kazanmayı tercih edecektir. Tabii, orası kesin olan tarafı. Pek kredisi olmayacak. Hatta telafisinin çok zor olduğunu düşündüğüm son 2 haftada 5 puan bıraktı Galatasaray. Neden? Çünkü kağıt üzerinde içeride Sivas, dışarıda ne kadar deplasman olursa olsun Ankara Gücü'ne artı 3 yazıyorsunuz. Hele bu süreçte, ligin bu periyodunda. Şimdi biz yorumcular zaman zaman istatistikler ya da kadro tercihleri, hatta kadro tercihleri üzerinden de oynayan oynamayan, dışarıda kalan, eksik olanlar üzerinden de yorum yapmayı adet haline getirmişiz. Burayı değerlendiririz. Bu işin doğasında var. Ama bugünkü 2 puanlık kayıp sanıyorum Galatasaray'ın yaptıklarından ötürü değil, yapamadıklarından ötürü 2 puanlık kayıp var. Çünkü Galatasaray kazanmak adına bence her şeyi yaptığı kanaatindeyim. Neden? Bütün istatistikler kazanabilmek için yapılan şeyleri gösteriyor Galatasaray adına. Yani çok şut atmış, rakip sahada oynamış, iç sahada 2 gol bulmuş, topa sahip olmuş. Son dakikalar belki de ligde en fazla karambolü yaşadığımız bir pozisyonu üst üste Feghouli'den, Kerem'den, Babel'den, Falcao'dan üst üste 4 tane karambolün içinden golü çıkaramamış. Ama bir şeyleri üretmiş bir iç saha oyununu gördüğümüz Galatasaray. Peki niye 2 puan bıraktın? Şöyle, tabelada burada Seyrantepe'de tabelada Galatasaray hanesinde 2 yazıyor. Ama Sivas hanesinde de 2 yazıyor. Yani yediğin seni belirledi. Şimdi ligin bu haftaları gelmişken fark yaratan takımları attıkları kadar yemedikleri de belirliyor. Fark yaratan takımları. Şimdi bu seviyede hem Linnes'in yaptığı bireysel hataya oyuncuyu alıp gömecek değiliz. Olur futbolun içinde hata ama bu dakikalar ligin bu periyodunda çok kabul edebilir, kağıt üzerinde öngörülebilir bir şey değil. Olmamalı. Öteki beraberliği yakalıyorsunuz. Tamam, öyle ya da böyle ilk yarıyı tamamlayacağınız dakika taçtan bir gol yiyorsunuz. Bir uzun taçtan. Bu da yani bu seviyedeki takımlar için çok kabul edilebilir bir şey değil. Ondan sonra da iki defa geri yenik duruma düştüğünüz, geri düştüğünüz maçta geri gelmeyi başarıyorsunuz. Muhtemelen maçtan sonra hem bütün oyuncular hem Fatih Hoca zemin üzerinden de bir serzenişte bulunacak. Ama şurası da bir gerçek.
Bozanı, oynayanı etkiler zemin. Oynamak isteyeni.
%100.
Oynamak isteyeni yani iç saha avantajını ev sahibi takımın elinden alır zemin. Ama sen bu zemine rağmen iki tane gol bulmuşsun. O zaman yemeyeceksin. Muhtemelen maçın hikayesinde Fatih Hoca yenilen basit goller üzerinden değerlendirecek.
Ya Tümer'cim şurada sen yine devam et de demin notlarda vardı. Şimdi söyleyeyim. Gol 2-2 olduğu zaman oyunun dakikasına bakıyoruz 68. Yani aslında Galatasaray gibi bir takım için
20-25 dakikalık bir süreç.
30 dakikaya yakın uzatmaları falan da koyduğumuz zaman aslında çok geniş bir zaman.
Uzatmalarda
Yani her türlü şeyi yapabilirsin. Fakat işte geçen haftaki kayıp, bu hafta ya bugünkü maçta iki defa geriden gelme şey ve bir an önce artık şeyi değiştirelim, skoru değiştirelim baskısı ve stresi ve onunla beraber acelecilik. Yani aslında bu büyük takımların dönem dönem yaşadığı bir şey. Özellikle iç sahalardaki böyle puan kayıplarında, geriye düştüklerinde falan bu acelecilik oyuna biraz hakim oluyor. Bunu yaptığın zaman da bu sefer işte son vuruşlarda panik yapıyorsun, etkili vuramıyorsun veya işte ortayı yapacaksan kesemiyorsun, final pasını vereceksen bir önce veriyorsun.
telaşa dön.
Hep bir telaşlı oyuna doğru gidiyor. Aslında oyun biraz kendi içerisinde de böyle bir bocalama yaşıyor. Yani ister istemez. Bugün biraz Galatasaray'da yani oyun hakimiyetinin içerisinde son dakikalarda biraz o bir an önce skoru da yakalayalım baskısını getirmiş olduğu bu telaş da vardı doğal olarak.
Doğal.
Ya mesela merak ediyorum. Ben hocanın doğru hamleler yaptığını düşünüyorum. Bir tek Onyekuru Arda değişikliği için. Onyekuru yine parmak ucundaydı. Yine oraları karıştıran, oralarda ne yapacağı belli olmayan, içeri dışarı çalım atabilen. Arda değişikliğiyle beraber 4-4-2'ye döndü. Halil'i içeri atarak. Pozisyon buldu mu? Halil'le de pozisyon buldu. Kerem'le de pozisyon buldu. Bir baskı oluşturdu mu? Orada oluşturdu. Bir iç saha baskısını da gördük. Atak devamlılığını gördük. Bu arada Sivas'ı kalesine getirmediğine de şahit olduk. Bir gözüme takıldı. 45 defa rakip ceza sahasında topla buluşmuş Galatasaray. Bu akşam için söylüyorum. 45 defa rakip ceza sahasında topla buluşuyorsun ve bir dünya starın var. Oyunun büyük bir bölümünde içeride. Falcao 2 gol çıkardı bu akşamdan. 45 defa buluştuğun dakika büyük takım hanede minimum 3-4 yazar. Yazmalı yani. Ali abinin söylediği...
Ama işte Sivassporlular da o ceza alanı içerisinde.
Tabii onlar da cansiperhane mücadele ettiler.
Yani.
Gerçekten zemin o bölümde Sivasspor'un artısı oldu. Çünkü vurduğun, uzaklaştırdığın sana artı yazıyor.
Tümer, bu kadar işte ceza sahasına girdiğin bir noktada Mustafa Muhammed aranıyor.
Kabul.
Yani onun o bak başka bir oyuncu.
Onun hava hakimiyeti, onun o işte sıçrama yeteneği yani
Ya aslında bugün Ayhan Hocam mesela şimdi şöyle, mesela geçen hafta da Mustafa Muhammed vardı ama Galatasaray maç kaybetti. Yani baktığımızda fakat onun için yani sana seni destekleme adına söyleyeceğim.
bu kadar yoğun değildi baskı. Yani değil mi? Evet. Tabii.
Ya bugün oyun çok baskılı.
Baskılıydı.
Ceza sahasının içerisindesin. Falcao gibi de çok önemli bir form. Yani bugün oyun formu içerisinde çok etkili bir oyuncu var.
Tabii.
Bir de Mustafa Muhammed olsa yani ikisinden birini mutlaka vuracağı, yani sana katılıyorum o açıdan desteklemek adına söyledim.
Tabii. Hani o anlamda hani biraz daha serseri toplarda bile daha fazla avantajın var. Hani her indirdiğin topta bir şekilde sana oraya o topu indirebiliyor. Yani gücüyle, kuvvetiyle, sıçrama yeteneğiyle. Duran toplarda da yani müthiş bir şey sıçrama yeteneği var. O anlamda yani Mustafa Muhammed hep aranır. Yani eksikliği hep söylenebilir. Hani diğer oyuncular üzerinden okumayalım belki, evet.
Kabul. Mustafa Muhammed'in bu formuyla aramıyoruz dersek yanlış söylemiş oluruz tabii ki yani.
Çünkü hep oynayan oyuncular. Galatasaray'dan şöyle yok zaten. Hani belirli bir şey %100 şunlarla oynayacak şey yok. Hoca dokunuyor. Hoca bazen de hani iyi performans kötü performans da değil. Dönem dönem hani biraz dinlensin. O da oyunu içine girsin.
Mesela bugünkü Saracchi öyle bir dokunuş değil. Saracchi zaten normalde oynayan bir oyuncu. Maçtan önce de ifade etti hoca. İyi olduğunu söyledi. Biz de attık içeri dedi.
Evet.
Oyunun gidişatında Feghouli bizle beraber olacak dedi. Diğer oyuncular rotasyona gidiyorum zaman zaman. Hafta içi maç oynuyoruz. Yorgunluğu var. Herkes hazır olsun. Diri oyuncu tercih ediyorum dedi. Bunları ifade etti. Ama yine söylüyorum, bu akşam Galatasaray'ın yaptıkları artı hanesinden çok şey okuyabiliriz. Artı hanesinden. Yaptıkları, ürettikleri açısından.
Oyun gücü, oyunun devamı.
Yapamadığı kısmında bu seviyede yenilen goller kabul edilebilir goller değil.
Tabii. Özellikle şimdi öyle bir haftalardayız ki yani artık hani dananın kuyruğu kopacak bir şekilde yani söylediğin için katılıyorum.
Evet.
Yani bu maç o hata yapılacak maçlardan bir tanesi değil.
Mesela dün akşam Sergen Hoca şunu söyledi.
Yani düzey olarak da.
Biz geçen hafta kazandık ama oyun çok iyi değildi. Bazen böyle haftalar olur dedi. Bu haftalarda da özellikle oyundan ziyade zaten oyunumuz oturmuş, oyundan ziyade sadece sonuç odaklı baktığımız haftalar oluyor dedi.
Tabii.
Bir önceki haftaya
Ya her maç
Dün de aynı şeyi
ithafen.
tabii.
vurguladı maç önünde. Yani artık dedi öyle bir noktaya geldik ki iyi oyun falan kötü oyun hiç önemli değil. Buradan önemli olan 3 puanla ayrılmak dedi.
Bu doğru. Bu haftalar bunu icap eder.
Tabii.
Bugün mesela oyun anlamında Galatasaray'ın oyun anlamında söylenecek bir şey yok.
Galatasaray'ın 12 maçı kaldı şimdi mesela.
Ama bu seviyede yenilen goller kabul edilebilir değil.
Ya mesela şimdi evet.
Buradan geçiyorken.